Selim bu izleyeceğimiz içerikleri dalga geçmek için dalga geçeceğim lan. <laughs> Hayır abi yani bazıları o kadar cringe ki harbiden yani. insan evladını yapmaması gereken şeyleri yapanlar var ya. Bak kendi başıma triggerlandım şu an. Arkadaşlar bana diyorlar ki sen bu gözlüğü kıramazsın. Bu gözlük 300 lira diye kıramazsın diyorlar. Hadi isteyin o zaman. <laughs> Kıramadan <laughs> Yok. <laughs> evet. Yok artık. Belki. Evet. Dur dur dur. Sakın geçme. Biraz yaklaş. Biraz daha yaklaş. Biraz daha yaklaşır mısın lütfen? Çünkü sana söylemem gereken çok önemli bir şey var. Ama sen çok tatlısın. Neden ya? <laughs> ne diyeyim ki ben şimdi ya? Yorum yapılacak da bir şey yok ki arkadaş. Yani dil atan bir dayı var. Sağda va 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 diyen <laughs> bir kadın var. Şevki abi ne yapıyorsun ya? Lan bu ne böyle lan bu neyin nesi ya? Allah Allah. Ecitmeci çele beni buluyor lan. Yat bu dondurma gibi böyle. Bu ne böyle ya? Bir, tadına bak, bak lan kanki. Bir bakayım bunun tadına. Ha yumuşacık kola ay lan bunu yiyse ha. Beğendin mi? Lan bu niye nesi böyle lan? Ne <laughs> ne bunda bir şey yok. Aaa dondurma. Nedense bu hayatta çok sevdiğim şey. Yalamayı sevdiğim çok çok şey. <gülüyor> <gülüyor> Yalamayı sevdiğim çok şey. Aaa <laughs> dişim yok. Aaa dişim yok dayı ne yapıyorsun dayı? Adam gitmiş pahalı araba olmuş. Herkesin gözüne sokuyor. Valla ben hayatta sokmam. Lüks olduğu bile anlaşılmıyor. Şimdi Volk bak at... bu dayı belli taşak geçiyor. Nasıl belli olmuyor? Adamlık budur işte. Velhasıl <laughs> well, keram görgüsüz olmay. Ya... Yürü be. Sonuna kadar hak veriyorum. Sonuna kadar hak veriyorum. Aklıma da her logo gördüğümde bu böyle közcü tipinde kolunda saat Instagram'a atılan o böyle karartma efektiyle direksiyon tutulup ya da böyle bir radyoyu çekerken ama radyoda ne çaldığını çekerken arabanın logosunu da gösterme açısıyla vurgu yapılan içeriklere çok tilt oluyorum. Görgüsüz olmayın. Mert şirin olduğuna bak. Lan onu. Mert yapıyorsan senin ben ta ağzına sıçayım. Bir dakika gel bakayım sen mi ya? Hayırdır lan? <laughs> Hayırdır? Ben logo mogo çekmiyorum ben sadece müziği atıyorum yani ben. Hiç attı. Niye etiketlediler? <laughs> <isterim. gülüyor> Demek ki yapmışsın ki etiketliyorlar amına koyayım. Hayır boş yapıyorlar ya ben ne zaman logoyu çekip atmışım? Görgüsüz müyüz biz? Bir dakika dur şöyle anlarız. Mert'in arabasının markası ne? Yani markayı anlarlar abi o zor bir şey değil ki. <laughs> Şaka yapıyorum lan. Dur bakayım bir çete sorayım. Buna kodduklar ezber işte. <laughs> Mercedes. Ya Mercedes vardı bir tane ya. Dur bir dakika. Hatırlıyor musun onu Mert? Melit Melis. <laughs> hayır hayır. Mercedes satmak işte almak işte yani. Melit Melis. Aa. Alo merhaba.

Labi mala ne kadar Labi, Labi mala olacağım. Ha. Ne kadar Ne kadar satış ne kadar satış al? Ne kadar <görm satış Ne kadar? Burası ne kadar? Eee e, ne kalsın sen? Arabayla O araba ne kayardır? Araba He. Araba lira. Çok. Çok. Üç bıçak. Üç bıçak, üç bıçak. Olur mu? Olur He. Nereden arıyorsunuz sen? Urfa, Urfa. Urfa'dan mı? He. Durursun sen. Neyse aklıma geldi. Evet Mert senin bu arada bir şaka bir yana Mert'in böyle bir şey yapacağını sanmıyorum. Adam sonradan böyle görgüsüzlükler olan bir adam değil arkadaşlar. Yedirtmem yani. Değil evet, mi Mert kardeşim. Abi. Ben yani müziği atıyorum. Müzik benim amacım. Yoksa hiç abi. peki müzik atarken böyle logoyu gösterdim mi? Allah Kur'an'ı bir kere bile yapmadım. O görgüsüzlük abi ben kime neyi kanıtlayacağım da şey. Ya bu göstereceğim, arada bak evet. görgüsüzlük değil. Yani şöyle sen Bence görgüsüzlük abi Hayır, videoyu oğlum, çekerken şimdi birden Mercedes bak, logosunu çekmek bunu yapan varsa görgüsüzdür benim bu, gözümde. bunu bilerek yapı bunun bilerek yapılması görgüsüzlük zaten yani hani ne olmuş yani hani bu bu arada sadece araba lüks olduğu için değil genel olarak yapmak zaten komik ben gülüyorum ya ne bileyim böyle gözüne sokmalık bak ben buna biniyorum ben bunu kullanıyorum diye ee, ama Mert yapmaz öyle bir şey. Yok ya, yapmıyorum abi bak, bak, kanıtlarım. Bir buçuk yıllık bunların arşivi duruyor Instagram'da. Mert abim candır gerisi hikaye demiş kardeşim benim. Eyvallah kardeşim. <laughs> Neyse. TikTok cringe o videoya devam ediyorum bak. Hadi iyi seyirler abi. Hadi mucuk gelirim yine. Bizim kimseden çekindiğimiz falan yok. Unutmayın ki kral olsanız kraliçeyi sikeriz. Kraliçeyi sikeriz. Aklını... <laughs> Dönmeyi bayılmaz zannediyorsunuz. Ben siz de biliyorum. Stajyer mafyalar. Şartlar. Benim abim bir çiğ köfteci. Ee, ne olmuş? Seni dürme sarıp yer. Olamaz. Çiğ köfte yer misin? Hayır. Çiğ köfte yer misin? Hayır. Yemez sen yeme ben yerim. Ağzı kapalı olan an <laughs> Bu arada reisi görüyor musunuz reisi? Az önceki TikTok'ta hiçbir şey anlamadım. Ta fıstıklarını bile çöpe atıyorum ben. Kimsenin tribini çekemem canım. Net. Dalı, yağmur, yağmur Reis ama atılmaz ki o da ya. Canım çekti şimdi. Olunca. Orhan Kaya. Yok nimet şeyi yapmayın. Nimet ayrı konu da. O da atılmaz yani. <laughs> ben, ben zengin bir, bir koca, bir koca bulacağım kendime. kendime. Senin gibi ne olacağı ben bilinmeyen biriyle evlenir miyim hiç? Ya <laughs> Gülbahar abla yapma. Görüşümüz herkese dert olmuş. Doğru yoldayız o zaman. Devam ki. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok. Kafasına mermi yerken elindeki sigarasını bırakmayan adam size vatanı mı bırakacak? Gökteki kartallara, yerdeki aslanlara, bağdaki bozkurtlara selam olsun. Ona yok. Bak seni bir daha uyarmayacağım. Kuzenimle düzgün konuş. İstanbul'a getirtirme beni bir daha. Akıllı ol. Oğlum TikTok'tan rojo mu kesiyorlar? Videolarımda oynayacak manken gibi dansöz arıyorum. Videolarımda oynayacak dansöz arıyorum. Şöyle manken gibi videolarımın izlenme oranını bayağı bir arttıracak. Oynamasını bilen dansöz arıyorum. Sen beyaz atlı prensi beklersin ama sen almaz ya pas attı aşiret çocuğu gelir. Delal amma. Yo. <laughs> evet. Yok artık. Belki. Evet. Yedi... Engobaki. Bunlar güzel değil ya. Dur. Arkadaşlar böyle şeyler yapmayın ya. Vallahi yapmayın oğlum. Bunları yarın öbür 3-5 sene sonra izlediğiniz zaman ya da birileri böyle işte YouTube'da gördüğü zaman olmaz ya. Gerçekten yabancı TikTok'ları inceliyor musunuz hiç? Yabancı TikTok'larda bunu yapanlar illaki vardır ama yabancıdan kastım öyle daha çok Avrupalılar. İşte Amerikalılar. Ben onlarda genelde denk geldiğimde ya da onlar sunuluyor. Biz bunları gereksiz mimleyip gereksiz reklamlıyoruz belki de. Hani kendimizi daha çok rezil etmek için uğraşıyoruz. O ayrı bir tartışma konusu da. Bize dalga geçmek için yapıyorlar. Peki şeye ne diyorsunuz? Hani bunlarla dalga geçmek için de bir yandan da e, çekeyim atayım bir yandan da aynı şeyleri yapma usulüne ne diyorsunuz? E şimdi ben TikTok hesabı açıp bunların mimlerini bunların böyle dalga geçeceğimiz detaylarıyla kendim çekip yapıştırsam. Ama bir yandan da hani anladın mı? E, atmış da oluyorum işte hem taşak geçiyorum hem de atıyorum misali. Bunda yapan çok kişi var. Rani'nin Ronnie.